Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün o çok istediğiniz video geldi. Daha önce beni korkuttular, kışkırttılar. Öyküyü korkuttuk, kışkırttık. Sıra Mehmet'te. Ve tüm yorumlarda abla artık Mehmet abiye bir kışkırtma, kışkırtma, kışkırtma. Kışkırtmadan daha büyük bir şey, bugün onu korkutacağım. Şu an akşam dışarıda onun gelmesini bekleyeceğiz. Eve ben kameralar falan kuracağım. O kadar korkunç bir maske aldım ki onu tüm gün uyutmaya çalışacağız. Uyuduğu anda onun yatak odasına gireceğim. Yatağın yanına yatacağım. Asla uyandırmayacağım. Kendi bir şekilde uyanıp gözünü minicik açtığında korkacak. Hazırsanız videomuz başlasın. Şimdi ilk olarak onu arayalım mı? Neredeymiş ve ne zaman gelecekmiş? Öğrenelim ki ona göre planımızı yapalım. Evin her yerine diyorum ki böyle ufak ufak kameralar koyayım. Birkaç tane salona koyayım, yatak odasına koyayım. Ve o geldiğinde ona bugün vlog çektiğimi söyleyeceğim. Gizli kameraları görmeyecek. Elimde bir kamera olacak ve diyeceğim ki ben bugün su orucu tuttum. Sakin olur musun portakal? Duydunuz mu? Ya da arkada gördünüz mü? Asla durmuyor ve o kadar yaramaz bir döneminde ki. O zaman Mehmet'i arayalım. Nerede öğrenelim. Hazır mısınız? Neredesin? Ve ne zaman geliyorsun?
Dışarıdayım ve bir saate gelirim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Su orucu tutuyorum da bana böyle değişik sular alsana.
Ne yapıyorsun?
Farklı güzel su orucu.
<laughs> O ne demek ya?
Ya bugün tüm gün su orucu tutuyorum videosu çektim. Akşam da çekeceğim.
Su orucu tutuyorsun.
İşte asla hiçbir şey yemiyorum ve sadece su içiyorum.
Yeme, bir şey de yeme. Ha, su orucu tutarak. Bir dakika, anlamadım.
Evet.
İçerken mi oruç oluyor bu?
Sadece su içiyorum işte. Başka hiçbir şey yemiyorum. Suyla besleniyorum yani. O yüzden bana farklı sular al.
Anladım. Çocuk orucu gibi bir şey yani.
Evet.
Tam ne istiyorsun benden?
Su.
<laughs> Suyu benden mi istiyorsun? Ben damacanayla mı geleceğim?
Ne zaman geleceksin? Ne zaman geleceksin?
Sipariş versene hayatım.
Tam sipariş vereyim. Ne zaman geleceğim?
Ya geleceğim bir saate. Var mı bir şey?
Bir saate. Evdeyim işte, seni bekliyorum. Sıkıldım.
Niye beni bekliyorsun? Videoya mı katacağım?
Ya su orucu çekiyorum ve beraber de çekelim istiyorum.
Ben oruç tutmuyorum ama bugün.
Tamam sen tutma.
<laughs> İçtim yani.
Sen yersin, ben içerim.
Tamam, tamam hadi.
Konum atsana.
Tamam, niye konum atıyorum ya?
Konum at bakayım.
Tamam, hadi bay bay.
Üf, hareketli konum atsın. Nerede? Ne kadar dakikaya geliyor? Hepsini öğrenelim. Neyse bir saatte de o zaman kalkın her yere bir kamera kuralım. Ve evde tabii ki yalnız değilim. Arkadaşlar Portakal ve Öykü de benimle ve bugün bana yardımcı olacaklar.
Cookie de var. Cookie dedim ya.
Şimdi ne yapalım? Cookie mi dedin?
Evet, yanlışlıkla.
Cookie değil. Portakal o.
Tırmanamıyor.
Portakal çok yaramaz oldu arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Şimdi Atakan ve Tolga da bizimle. Kameraları yerleştirene kadar bana yardımcı olacaklar. Mehmet gelirken sizin kaçmanız lazım Tolga. Hadi bakalım. O zaman ben bu kamerayı yerleştiriyorum.
Seni gibi yaramaz portakal.
Nereye koyalım?
Seni gibi yaramaz.
Şimdi Mehmet geldiği zaman buraya oturacak ve tüm gün büyük ihtimalle burada bir şeyler izleyecek, yemek yiyeceğiz. Öyküyle bir şeyler yapacağız. Yani saat...
Anne.
Saat daha 8 ve onun uyuması da gece 1'i falan bulur.
Anne. Anne, benim aklıma bir fikir geldi. Şurasını bir çıkartabiliyorduk değil mi?
Evet.
Orasını çıkartmamız lazım.
Tamam.
Benim aklıma bir fikir.
Sence nereye saklayalım?
Öykü'ye güveniyorum.
Şöyle bir yer olur mu?
Bence şöyle televizyonun arkasına saklayıp...
Ben bir oturayım, görünüyor mu diye.
Bak sen görünüyorsun şu an açıda.
Ama ben de kamerayı görüyorum.
O zaman şöyle.
Şurası çıkıyor mu? Böyle çıkıyor mu?
Sen şu an git kamerayı görüyor musun ona bak. Açı nasıl arkadaşlar?
Oo, harika vallahi.
Kameramızın birini de bu ağacın arkasına yerleştireceğim. Zaten burada takılacağı için asla görmeyecek arkadaşlar. Bence açı olarak mükemmeliz. Maskeyi gösterme arkadaşlara, sakla. Korkunç bir maske aldık ama o size sürpriz video. Gösterme. Bu kıza niye gösterme desem böyle yapıyor. En sona maskeyle Mehmet'i korkutacağız. Şimdi yatak odasına da bir tane kamera kuralım. Sonra artık Mehmet'i bekleyelim. Buyurunuz. Sence baban korkacak mı maskeyle? Bir şey söyleyeceğim. Uyurken böyle birisi sizi birden karşılıyor. Ne yaparsınız?
Anne ben...
Ben var ya gerçekten kaçarım evden, atlarım.
Anne. Önce ben geleyim sonra sen gel.
Önce sen derken korkutma anında sen olmayacaksın. Ben korkutacağım.
Yok ben izleyeyim.
Sen de korkarsın.
İzleyeyim sen.
Uzaktan izleyebilirsin. Babayı ben korkutacağım. Korkutma görevi benim. Gel. Buraya da bir kamera koyalım. Arkadaşlar kameralardan bir tanesi de burada. Mehmet uyuduğunda ve onu korkuturken o açıdan bizi izleyebileceksiniz. Bence açı çok güzel oldu. Görüyorsunuz zaten şu an. Bir o kamera bir o kamerayı koyuyorum. Bence harika. Hadi aşağıya Mehmet'i bekleyin. Mehmet gelmek üzere. Düş önüme. Sende de iş var bak. Babanı uyutmaya çalışacağız. Bir an önce uyusun ki arkadaşlar çok keyifli bir korku videosu izlesin.
Anne. İçeri girince de ışıkları kapatalım. Ben diyeyim ki baba elektrikler kesildi.
Yok ya, o kadara gerek yok. Sadece bir ara şey yapabiliriz. Uyusun artık diye hani şarteli kapatıp tüm elektrik olmazsa mecbur uyumak zorunda kalır gibi bir şey yapabiliriz.
Hayır anne. Hayır elektrikler.
Ya da uykusu gelsin diye milyon tane böyle bir şeyler, papatya çayı falan uyku getiriyormuş.
Hayır.
Papatya çayı içirebiliriz.
Anne ben ne yapacağım biliyorum. Elektrikler kesilecek iş yerinde. Sonra sen burada saklanacaksın onu korkutmak için. O uyuduğunda böyle tüm ışıkları açıp kapatacaksın böyle elektrik.
Yanlış anlamışsın videoyu, yanlış anlamışsın. Öyle bir şey yapmıyoruz. Korku maskesiyle bugün babanı korkutuyoruz. Arkadaşlar Mehmet birazdan gelir büyük ihtimalle. Gizli kameralarımız hazır. Bu kız bir şey söyleyecekmiş size.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne video çekiyoruz?
Mehmet'i korkutma videosu.
Şimdi Atakan ve Tolga güle güle. Artık size ihtiyacımız kalmadı.
Her şey buraya kadar.
Buraya kadarmış her şey. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Soru tutuyormuş gibi yapabilirsin değil mi? Baba geldi, baba geldi. Kapı çaldı. Koş koş koş.
Önemli, önemli.
Baba mıdır?
Hırsız gelmiş olabilir. Ben bakayım.
Baban baban.
Arkadaşlar bana kapıyı neden açmadınız
Hırsız, hırsız, hırsız.
Hırsızlar! Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Direkt niye kamerayla karşılandım?
Niye geç kaldın?
Oh, geç gelmedim ben.
Sıkıldık artık.
Ne çekiyorsunuz?
Ben sorucu tutuyorum.
Sorucu.
Ve gerçekten çok zor.
İnşallah Ramazan yaklaşıyor. Normal Ramazan orucu da tutarsın.
Ramazan yaklaşıyor arkadaşlar. Sahur vlog, iftar vlog, bir sürü şey yapacağız. Bu arada ilk sahura sürpriz misafirlerim var.
Hem de sürpriz YouTuber'larla. Evet, hem de çok güzel bir misafir.
Evet. Şimdi biz sorucu tutuyoruz. O yüzden senden de önümüzde güzel şeyler yememeni rica ediyoruz.
Su gibi misafirler mi?
Ne gibi?
Su.
<laughs> Yerim seni ha.
Aa, Arkadaşlar pipaku.
Öykü de taktı, ben de soru tutacağım diye.
Ya şeyin orucunu tutuyorsan benim bildiğim onu yapmaman, yememen lazım.
Al bebeğim.
Değil mi? Su orucu tutuyorsanız su içiyorsunuz ama.
Ya sorucu şey demek. Arkadaşlar sorucunu Mehmet'e anlatır mısınız? Sorucu demek başka hiçbir şey yememek ve sadece su içmek demek gün boyu. Biz de işte 24 saat sorucu tutacağız.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? Sen kendini niye çekiyorsun?
Al suyunu.
Sen güzelliğini niye çekiyorsun?
Arkadaşlar Arkadaşlar neredesiniz?
Bol bol su iç. Tut.
Sizi ben göremiyorum.
Tut. Bir de bugün erken uyuruz. Aferin sana. Al işte. Bugün erken uyuruz bence.
Bence de. Kesin erken
Çünkü sorucu tuttuğum için erken
Televizyon kumandası.
Ama su orucunu tutuyorsun diye bütün anlarımızı çekecek misin?
uyumazsam vlog.
Vlog böyle bir şey değil ama. Ben eve geldim.
Nasıl bir şey?
Hani oturabilir miyim arkadaşlar?
Tam kapatayım biraz.
Bir gider misiniz lütfen?
Arkadaşlar bir 10 dakika kapatıyorum. Memoş'la ilgileneyim, sonra açarım. Aşkım bunu düşürmüşsün ve asla kaldırmamışsın. Ne izleyelim?
Taşacak bu deniz.
Olur.
Son bölümünü izledin mi?
Ben varım.
Son bölümünü izledin mi?
Konuşanlar da olur.
Taşacak bu deniz izleyelim ne olur. Yani her şeyin fazlası zarar hayat. Bu kadar su içmen de zarar.
Aşkım şey zaten bir iki litre içmem gerekiyor.
Sen şimdi bugün hiç mi bir şey yemedin?
Hiçbir şey yemedim.
Sen bu saatte hiçbir şey yemedin mi?
Zaten sabah kahvaltı yapmadık. Sen evden çıktın.
Tamam.
Sonra ben de çıktım. Alışveriş yaptık Öyküşümle.
Tamam.
Geri geldik.
Çocuk okula gitmedi mi bugün?
Ahmet'e hiçbir şey yemedim. O da okula gitti. Okulda bir şey yedi mi bilmiyorum. Yememiştir. Yemedin değil mi? Yemeyeceğim dedi.
Yedim.
Yedin mi? O tutmamış.
Yedin mi okulda?
<laughs> Yiyecek tabii ki de çocuk ya, manyak mısın?
Dokuz neden seviyor?
Ne yedin? Ne yedin?
Ekmek falan.
Hani yemeyecektin? Sorucu tutacaktık.
Ekmek falan.
Sonra ekmek bir de
Kesin sen ne yediğini de unuttun ha. O yüzden mi ekmek falan diyor?
ekmek bir de pilav.
Bana şöyle yap ne olur ya.
Jöle mi yapayım?
Evet.
Baba canımız çekecek.
Ama jöle yaparsam canım çeker ve ben de yemek isterim.
Ben de yerim ben.
Ya sen yap yarın yiyelim. Zaten hemen olmayacak ki.
Sana papatya çayı yapayım, Öykü'ye jöle yapayım ama yarın yiyelim. Bugün çünkü yememem gerekiyor.
Hadi bana nane çayı yapar mısın?
Nane çayı mı istiyorsun sen?
Nane çayı.
Arkadaşlar sorucu tutuyorum, Öykü nane çayı istiyor. Hayır, sorucu tutuyorsun sen. Babaya yapacağım.
Hayır ben.
Evet, sana yapıyorum papatya çayı.
Hayır baba bana yapma. Bana da yap.
Ama sana jöle yapacağız ve beraber yarın yiyeceğiz.
Lütfen. Lütfen.
Hayır, bugün olmaz. Bu kızın bu lütfenlerini ben sevmiyorum arkadaşlar. Beni sürekli kandırıyor, bilginiz olsun.
Lütfen.
Bir şey söyleyeceğim. Bence sorucu tuttuğuma inandı şu an. Hadi gel beraber jöle yapalım. İnşallah vardır jölemiz. Çilekli var, vişneli var. Hangisini yapalım?
Vişneli yap. Ama ben yorgunum.
Yorgun musun?
Bu kadar.
Duymadınız ne diyor bakın.
Uyku yok.
Uykun mu var? Sorucuna devam et.
Yanımda su yok ya.
Bir şey yemek yok tamam mı? Bu saate kadar tuttuk, tutacaksın.
Tamam da onun orucu bozulmuş.
Okulda yemiş ama neyse tamam.
Ekmek yemiş. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Ben ona yeme demiştim de neyse.
Bir de sen yiyeceksin ya.
Bir de pilav yedim.
Ya.
Ihlamur da yapabilirim.
Çay içmesen. Kahve içsen.
Kahve olmaz.
Niye?
Olmaz. Papatya çayı iç.
Niye? Kahve istiyorsan.
Yok.
Kahve isterken papatya çayı da iç. Ne bileyim.
Kahveyle uğraşamam. Kahve uyku kaçırıyor. Kahve içmemesi lazım.
Oh, mis gibi papatya çayı. Hemen uyusun. Baba papatya çayını içerken biz de seninle jöle yapalım mı Öykü?
Yemeyeceğiz ki zaten bugün.
Ya yiyeceğiz. Niye yemeyelim ya? Sen ekmek yemişsin zaten, orucunu bozmuşsun.
Şöyle güzel bir papatya çayı demledim sana.
Öykü jöle Öykü. Hadi sen yapmazsan bu uğraşmaz.
Ya baba yorgunum ama.
Hayır, sen neyden yorulmuş olabilirsin? Sen ne yaptın da yoruldun?
Yorgunum.
Yeter ki iki tane yapalım.
Hayır, bir tane yapacağım.
Hayır.
Ben bu arada seni çağırmadım. Öykü'yü çağırdım.
Ya flaşı farkında mısın?
Ben bu arada Öykü'yü çağırdım yardım etsin diye. Bu vişneli.
Üzerine çilekli konmaz ki.
Hayır, bunu ayrı bir kapta yapacak. Ben yapmayacaktım sen gelmesen ya da Öykü gelmesen.
İşte ayrı. Ha, okey. Buna şimdi ne yapıyorum?
2,5 su bardağı su.
Arkadaşlar size jöle tarifi veriyorum Mehmet Usta'dan. Mehmet Usta'nın eli yandı.
Ben jöleleri buna koymayı çok seviyorum.
2,5 çay bardağı koyunca 2,5 çay bardaklık jölemiz oluyor, biliyorsun değil mi?
4. Kaç tane çıkar?
Yandım.
Ay, vişneli aşkım.
Arkadaşlar jöle yapmak çok kolay. En yakın marketten ya da bakkaldan gidip alabilirsiniz. Sizler de 2 bardak suyla.
Geçen ben söylediğimde bana demiştin ki zararlı bir şey tavsiye ediyorsun.
Evet, bu zararlı bu arada. Altta da yazı olarak <laughs> geçiyor. Vallahi sana yedirmeyeceğim. Hiç yardım etmedi.
Arkadaşlar okulda yoruldum diyor. Siz kaça gidiyorsunuz? Yoruluyor musunuz okulda? Yorumlara yazsanıza. Herkes kaçıncı sınıfa gidiyor?
Bence çoğunluk 6, 7, 8. Ben öyle düşünüyorum.
Öykü daha birinci sınıfa gidiyor ve yoruldum diyor şu an bana.
Yazın bakayım yorumlara.
Ve okulda çok yoruldum deyip asla hiçbir şey yardım etmiyor. Orada öyle oturuyor. Şimdi bunu bunlara koyacağız, sonra dolaba koyacağız.
Tut bakayım şunu bir. Ben koyarım hemen hızlıca. Dur dur.
Hayır aşkım, damlar. Bir dakika dur. O kadar güzel vişne koktu ki.
Hayatım çünkü işte jölesi yaptık.
Ay, bir şey diyeceğim. Ramazan'da da yapalım. Ben jöleyi çok seviyorum.
Aa, Ramazan'da jöle yapmayacağız. Ramazan'da güllaç yiyeceğiz arkadaşlar.
Ben güllaç sevmiyorum.
Ramazan'dan Ramazan'a niye yiyoruz güllacı?
Ramazan'a çok az kaldı.
Normalde tatlıcılarda güllaç olmaz mı?
Bak iftara ayrı misafirlerim, sahura ayrı misafirlerim. Böyle çok güzel hem iftar hem sahur vloglar çekeceğim size. İlk sahur gününe misafirlerim var zaten. Şimdiden anlaştık ve o günü vloglarım diye düşünüyorum. Bence birazcık vişne tadı kalsa da bir şey olmaz.
Olur, çok güzel olur.
Bir de çilekli yapalım. 3 tane vişneli.
Haşla elmalı yok mu?
Elmalı yok ama görürsem varsa alırım. Var mı bilmiyorum. Bu da çilekli. 2,5 su bardağı su koyacağız yine.
Bu arada arkadaşlar Gamze ablanızın şarkısı Pol Prodüksiyon kanalında yayınlandı. Bütün şarkıları dinlemeyenler varsa hala gidip dinlesin. Çok güzel şarkılar var. Benimle de bir şarkısı var hala.
Albüm yaptık ve senle olan şarkımızı bilmeyen o kadar çok kişi var ki.
Dinlemeyen çok kişi var. Çok üzülüyorum o yüzden.
Çünkü albüm çıkartmak biraz risk ve... Ya bazı şarkılar albümde kaybolup gidiyor. Ben bunu biliyordum. Bu riski de göze alarak sırf albümüm var demek için albüm çıkarttım aslında.
Sanki çok sıcak değil ha. Elim yandı biliyor musun? 2,5 bardak mıydı aşkım? Canım sıcak su versene, ne yapıyorsun?
Suyun kaynamasını bekliyorum. Videomu editliyorum. Bir şey söylüyorum. Çok güzel bir geçiş videosu yaptım. Sana izleteceğim. Size gösteremem çünkü 4 ay sonra atabileceğim aşkım. Şu an bir Reels yaptım. O kadar güzel bir geçiş videosu ki ve 3 ay mı?
4 ay mı? Ocak. 3 ay.
Hangi aydayız?
3 ay. Hatta 2 ay.
Şubat'ın sonu.
Biz bir ay kala başlayabiliyoruz.
Mart, Nisan, Mayıs. 2,5 ay falan. İzlesene. Aşkım çok güzel.
Wow.
Atmak istiyorum.
Bu kadar. Size çok güzel sürprizlerim var ve bazı şeyleri böyle zaman geçsin öyle söyleyeceğiz diye ben beklerken gerçekten heyecandan çıldırıyorum ve bir sürü stok videom var. Onları da kaybedeceğim, yanlışlıkla sileceğim diye çok korkuyorum. Öykü gel, Öykü gel, Öykü gel. Kapıyı kapat. Gel, gel bir. Sorucu tuttuğumuza inandı mı sence? Bence de inandırıyoruz ama artık uykusu gelsin diye bir şeyler yapmamız lazım. Jöleyi yaptık, bir şeyler izleyelim. Sonra artık seni uyutuyormuş gibi yapacağım. Ninni açacağım uykusu gelsin diye. Hadi kalk. Koş. O kadar acıktım ki Mehmet, hiçbir şey yiyemedim biliyor musun? Ben ninni açıyorum, şu kızı uyutacağım.
Ya ne mi açıyor?
Aşkım, ninni açayım da uykusu gelsin. Okula gidemeyecek yoksa.
Şimdi bir şey sorabilir miyim? Alt yazı güzelliğini açıp uyutacağım.
Ya uykusu gelsin diye çaktırma bir şey. Sanki sen de istiyormuşsun gibi yaptım işte. Yarın okul var diyorum sana.
Ha?
Şu kızla gerçekten tek ben ilgileniyorum okuluyla.
Böyle yaptık kafayı mı yiyeceğim?
Jöleyi yarın yiyeceğiz. Ben sorucu tutuyorum diyor. Asla kabul etmiyorsun sorucu tuttuğumu şu an. Güzel mi papatya çayı?
İşte. Daha güzel.
O zaman arkadaşlar birazdan görüşürüz. Zaten uyuyacağım. Yarın da vloga devam edeceğim bu arada. Saat 12'de sorucum bitiyor.
Sabah.
Yani kahvaltıda da orucum.
Yarın da video çekeceğim.
Yarın kahvaltı yapmayacağım. Ya 24 saat vlog. Öykü Hanım gel bakalım buraya. Artık uyku saati.
Hayır.
Aşkım hadi. Bu kız burada asla uyumayacak sanırım. Sen de bir şey açma da uyusun aşkım çocuk.
Tamam açmıyorum işte böyle akşam.
Hadi kalk üstünü falan değiş. Pijamalarını giy sen de.
Kalkacağım.
Öykü.
Babacığım uyumam lazım okula ya.
Öykü bana baksana be. Dedik ya uyuyor gibi yapacağız. Bak bunu uyutacağız sonra korkacağız. Uyumayacağız zaten. Yürü yukarı. Üf. Gel deyince gel ya. Aşkım ben bunu uyutmaya çıkıyorum.
Değiştireyim mi?
Hayır. Aç hatta sesini yukarıya gelsin. Aşağıda televizyon izlediğin zaman, film izlediğin zaman yukarıda sesinden yine uyuyamıyor.
Uyumayacağız ya.
Aşkım uyumayacağız zaten. Beni çıldırtma.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Ve bence her şey çok güzel gidiyor. Sadece Mehmet'in artık uyuması lazım ve uyuması için de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Öykü'ye diyorum ki gel seni yukarıda uyutacağım, gel yukarıda uyutacağım. Asla beni dinlemiyorsun ve hani sen bana yardım edecektin bugün. Şimdi benim planım, ben Öykü'yü uyutayım. Sen burada uyuyormuş numarası yapsana gel.
Hayır.
Babana diyeceğim ki Öykü uyudu biz de uyuyalım. Sonra o da yukarı çıksın, uyusun. Sonra başlasın eğlence.
Hayır anne. Hayır. O buraya gel.
Videonun en güzel yeri o uyuduktan sonra başlayacak.
Anne zaten o buraya gelmeyecek ki. Sen uyudu deyince gelmez ki.
O zaman ben gidiyorum, Öykü uyudu diyorum. Öpeyim seni.
Ama ben uyumuyorum.
Evet sen burada takıl tamam mı? Öpeyim.
<laughs> Anne.
Oh. İstersen bir kamera bırakayım arkadaşlarınla eğlen.
Anne sen yukarıdan desene, ben korkuyorum burada.
Nasıl?
Işıklar elektrik şöyle.
Tamam arkadaşlarla seni bırakıyorum.
Arkadaşlar artık gerçekten çok yoruldum su içmekten. O kadar çok acıktım ki o yüzden bugün Öykü'yü de uyuttum. Erken uyumaya düşünüyorum. Gerçekten yeter yani. Su orucu tutmak. Ya bunu deneyimlemek istiyordum. En son ne zaman çekmiştik su orucu tutma videosunu hatırlamıyorum. Oldu bir sene iki sene falan. Şu an artık midem gerçekten açlıktan kazınmaya başladığı saatler. Öykü de uyuttuk. Mehmet'le de bir şeyler izler uyuruz diye düşünüyorum. Bir şey izleyelim mi? Uyuyalım, uyuyalım bence ya. Benim uykum geldi senin. Git pijamalarını giy uyuyalım artık. Hiç beni düşünmüyorsun. Su orucu tutuyorum diyorum sana. Asla takmıyorsun yani. Aşkı uyumuyorsan ben kendime bir şey açıyorum. Kendi dizimi izleyeyim. Niye geldin? Aşkım uyumamış. Ama işte. Sen uykun mu geldi? Uykusu gelmiş. Bak.
Ben uykum geldiyse uyu yani.
Sen uyumuştun. Aşkım bir saat uyuttum geri gelmiş. Çocuğum yarın okulun var senin. Gidip uyusana. Ben boşuna mı seni uyuttum bir saat? Bir şeyler izleyeceğim. Sen git. Ben Taşacak Bu Deniz izliyorum. İkiniz de uyumuyorsunuz. Arkadaşlar uyuttum geri geldi. Bu da uykusu var ama gidip yatmıyor yatakta. Kapatıyorum, birazdan görüşürüz arkadaşlar. Memoş'un da uykusu geldi zaten. Uyur herhalde artık yani. Uykun var, yukarıda uyusana ya. Nasıl uyuturum? Papatya çayı içirdim, ninni açtım, dizi açtım. Bir saattir Taşacak Bu Deniz izliyoruz. Artık gelsin şuraya yatsın, ben de onu korkutayım. Bir sürü hazırlık yaptım sizin için ya. Gittim maske aldım, deli gibi her yerde maske aradım ve en korkunç maskeyi bulmaya çalıştım. Ben biraz burada durayım. O da artık sıkılıp uyusun falan. Of!
Uyumuyor.
Bu arada maskemiz bu. Artık uyusa çok eğleneceğiz. Bak uyusa başlayacak eğlence yani. Ne yapıyorlar? Öykü uzanıyor. Mehmet uyumuş mu sanki? Uyumamıştır herhalde orada. Orada uyumamıştır değil mi? Ya of, odaya çıkıp uyuması gerekiyor. Aşkım uyumasın ya. Memoş.
Baba.
Aşkım. Uyuyakalmışsın burada. Odana çık uyu. Memoş. Öykü burada uyumuş. Aşkım odana çıksana. Bir fikrim var. Gel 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 gel. Şimdi hazır mısınız? Artık maskeyi takıyorum. Orada uyuduysa orada korkutacağız. Ben dedim ki çık yukarı. Çıkmadı. Takıyorum. Ama sen de korkacaksan gelme. Korkuttuğum anda gelme.
Korkmam anne.
Ne yapıyor verdi?
Nasıl oldum arkadaşlar? Kanala abone olmazsanız sizi yerim. Arkadaşlar hazır mısınız? Mehmet Bey uyuyakaldı. Onu korkutacağım. Kendimden korkuyorum şu an izlerken. Oha, gözlere bakın. Bu arada kırmızı ışık falan açtım şu an. Evin ortamı falan böyle. Çok korkunç. Işıklarla kapalı. Son bir ışığımız daha var. Onu da kapatacağım. Yanına oturacağım. Hazır mıyım? Aa, çok korkuyorum. Suratıma yumruk yerim diye. Ne vuruyorsun be? Benim gerizekalı. Suratıma yumruk yiyeceğim diye ödüm koptu.
Estağfurullah.
Sana odana çık uyu demiştim.
Anne.
Ne ya aşkım ya?
Annem.
Ben bile izlerken düşecektim.
Aşkım ne yapıyorsun ya? Uyuyordum ben.
Aşkım burnuma değdin.
Niye böyle bir şey yaptın? Vurdun mu? Vurdun mu? Özür dilerim. Uyuyordum ama.
Ve suratıma yumruk yiyeceğim diye ödüm koptu.
Abi bilerek yapmadım aşkım. Uyuyordum. Çok korktum.
Şaka.
Şaka mı?
Ben sorucu falan tutmuyorum.
Bu faciayla sonuçlanabilirdi ama.
Bir şey söyleyeyim, o kadar çok korktum ki yumruk atacaksın diye.
Aşkım vallahi vurabilirdim evet.
Sen niye burada uyuyakaldın?
Ne bileyim ne zaman uyudum ben?
O kadar plan yaptım. Yatak odasına kamera kurdum.
Kaç dakika oldu ben uyuyalı?
Neler neler yaptım. Sen?
Kaç dakika oldu ben uyuyalı?
Yarım saat kadar.
Oo, vallahi arkadaşlar kusura bakmayın.
Günaydın, öpeyim.
Korktum.
Günaydın öpeceğim. Korktun mu?
Korktum mu? Korktum.
Korktun mu? Ama bir şey söyleyeceğim.
Korktum.
Çok korktum. Bir şey değil mi? Senden çok ben korktum.
Bakabilir miyim ona? Bir şey söyleyeceğim, gözümü açtım bunu gördüm arkadaşlar.
Arkadaşlar burnum şey ya benim, estetik ya. <laughs> Estetik burnum ya.
Evet arkadaşlar.
Bildiğin yumruk atsa
Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bu video 50.000 like gelirse bu maskenin daha kötüsüyle Öyküyü kışkırtacağım.
Öykü çok korkar. Öykü seni korkutacağım bildiği halde o kadar çok korktu ki.
Onu var ya öyle bir korkutacağım ki böyle maskeyi alacağım ve onu korkutacağım arkadaşlar.
Çok kötü görünüyor. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devam gelsin istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.